Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere bir internet sitesi tanıtmak istiyorum. Formülleri çevirirken kullanacağımız en.excel-translator diye translator. Aşağıda linkini vereceğim. Siteyi ilk açtığımızda karşımıza böyle bir şey geliyor. Bakın arkadaşlar, önce <clears throat> burada Excel versiyonumuz. Ben 2013 kullanıyorum. Zaten hepsini kapsıyor. Ondan sonra buraya source formülü. Aynen Excel hücresine formülümüzü girer gibi gireceğiz. O da şöyle. Topla mesela A2 A5. Kaynak dilimiz, yani şu buraya yazdığımız dil hangi dilse onu seçiyoruz. İngilizce değil, Turkish, Türkçe. Hangisine çevirmek istiyoruz? Mesela İngilizceye çevirelim. İngilizce güzel kullanıyoruz. Translate sum A2 A5 diye geldi karşımıza. Tabi bu sadece böyle tek tek çevirmiyor arkadaşlar. Eğer formülün içinde formül varsa, mesela şöyle düşey ara, kaçıncı ve yanlış formüllerimiz var. Bunu da çeviriyor. VLOOKUP oldu düşey ara, kaçıncı match, yanlış false oldu. Verify de edebiliyorsunuz. Tersine çeviriyor. Yani bu çeviri acaba doğru mu? Bu İngilizceye çevirdik biz. Türkçeden İngilizceye. Verify yani kontrol ettiğince de bu çevirdiği İngilizceyi tekrar bize Türkçe'ye çeviriyor ki doğru mu diye. Bakalım yukarıdaki de aynı mı? Evet. Yukarıdaki de aynı. Sadece şurada bir virgül, noktalı virgül hatası var. Çünkü o İngilizce, Türkçe farklı olabilir. Artık onları Excel'de yazarken uyarıları alırsınız. Burada eğer bakarsanız bir sürü zaten İngilizce, hazırda İngilizce şeyi de var. Target language'ı Türkçe çevirelim. Bakın bütün hepsinin eğer böyle tek tek bakmak isterseniz kategoriye ayrılmış, işte finansal, tarih, matematik, istatistiksel, referans. Burada hepsi sonuçta German değil, Almanca değil, Türkçeyi seçeceğiz. Bakın adres, alan say, eleman, sütun, sütun say. Hepsi burada var. Bir de yakında bu sitede şu hata fonksiyonları, null, işte div error, bölüm hatası, değer hatası, referans hatası yakında Bunlar da gelecek. Sitemiz bu kadar. Gayet kullanışlı bir site. Özellikle benim gibi Türkçe Excel dersi anlatıp aslında ömür boyu İngilizce Excel kullanıp Türkçe Excel anlatmaya çalışıyorsanız ya da farklı bir ofise gitmişseniz çok yararlı bir site arkadaşlar.